Kural anlatmayan, kural tanımlayan bir enerji. Kendi ritmini kimseye benzetmeye çalışmadan yaratanlardan. Sınır çizmeyen, bence sınırlardan da pek hoşlanmayan, çizgiyi kaydıran, ne söylediği kadar nasıl durduğuyla da etki eden biri. Yılın Hype ödülünün sahibi için filmimizi izliyoruz.
You can have whatever you like. You can have whatever you like. When the beat goes off, we bang to the. You can have whatever you like.
Whatever you like.
Evet. Benim de severek dinlediğim, konservatuar yıllarında rap dinliyordum. Hep dışlandım, şimdi moda oldu. Rahat rahat söyleyebiliyoruz. Emirhan Çakal.
Direkt ödülü alarak girdim ama sonrasında mı almam normal.
Doğru yaptın, doğru yaptın.
<laughs> Bu sene benim için biraz gürültülü geçti. Yani müzik kariyerimin haricinde hem sinema sektörüne girdim, hem birkaç farklı markanın reklam yüzü oldum. Onun haricinde 2 milyar görüntülenmeyi sosyal mecralarda geride bıraktım. Benim için hareketli bir seneydi ve üzerine nazar boncuğu olarak talihsiz bir olayla karşı karşıya kaldım senenin sonunda. Bu aslında benim kendimi kendime kanıtladığım bir seneydi. Biliyorum bir yıldızın bedeli sönmek ama benim böyle bir niyetim yok. Çok teşekkür ederim.